Arkadaşlar merhaba, ben Mehmet Uçar, grafik tasarımcıyım. Aynı zamanda özel bir şirkette basın, yayın, reklam işleriyle uğraşmaktayım. Arkadaşlar, kanalımın adı Mehmet Uçar'la Gönlüm Doğada. Neden böyle bir kanal açmak istedim? Yıllardır müthiş bir şekilde doğaya karşı bir özlem oluştu ve gerçekten yaşadığımız şehir hayatı bizlere artık doğaya gitmemizi ve doğayla kucaklaşmamızı bir an önce anlatmaya başladı. Yaptıklarımız işlerle, işte bu koşuşturma, telaş. Tüm bunların sonunda arkadaşlar kendimi gerçekten böyle bir yere attım. Burası Peynirdere Köyü arkadaşlar. Bu köyde gerçekten benim aradığım huzur, o sessizlik, gerçekten her şey var. Şehirle ilgili bağlarımızı koparmadık. En azından haftada 2-3 defa buraya geliyorum. Kendi kafamı dinlemek istediğimde de burada huzuru buluyorum arkadaşlar. Gerçekten oldukça güzel, havası güzel, oksijeni çok iyi. Ve sen stresten kurtuluyorsun buraya geldiğinde. Yani günlük hayatın içerisindeki o koşuşturmayı, telaşı unutuyorsun. Doğanın içerisine kendini atıyorsun. Etrafta hayvan sesleri, kuş sesleri ve doğada tabiatın seslerini dinliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten o şehirdeki gürültüden uzak kalıyorsunuz. O egzoz dumanlarını solumuyorsunuz. Ve burayı her zaman özlüyorsunuz. Ne zaman şehre gitseniz dahi her zaman gerçekten aklınız doğada, tabiatta oluyor. Ama bu tabii her insan için aynı şey söylenemez arkadaşlar. Tabii herkes doğayı sevmeyebilir. Çünkü oradaki şartlar gerçekten zor. Buralara alışmak ve buraya uyum sağlamak, şehirle bura arasında bir bağ kurmak gerçekten büyük zaman alıyor arkadaşlar. Ve bunun içinde içinizde o sevgi olmadığı sürece, yani tabiat ve doğa sevgisi olmadığı sürece buraya gelmenizi çok tavsiye etmem. Çünkü oldukça yorucu, tabiatın içerisinde yapmanız gereken işler sizleri bekliyor. Yani evin içerisindeki gibi değil arkadaşlar. Doğada her gün uyandığınızda yapacak bir şey var. Buraya geldiğiniz zaman vaktin nasıl geçtiğini bilmiyorsunuz. Ben şu an bir videoyu çektiğim zaman bir sessizlik hakim köyün içerisinde ve yalnız başımayım gerçekten arkadaşlar. Ve tabiatın bu kuş seslerini duyuyorum. Havası çok güzel ve gerçekten insan yürüdüğü zaman da keyif alıyor. Ama şehirde caddede o kalabalıkların içerisinde, araba gürültülerinin içerisinde yürümekle böyle bir yerde yürümek gerçekten çok fark ediyor arkadaşlar.
Bu videoyu izleyen arkadaşlarımız, yani genelde son zamanların popüler sorularından birisi işte şehirden köye göç mümkün müdür? Ya da insanlar nasıl bunu adaptasyon sağlayabilir? Aslında herkes için bu farklı bir seçenek. Yani tamamen şehirden köye göç değil de şehrin yakınlarında herhangi bir yerde bir doğal bir yaşam sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen oraya yerleşmek zorunda da değilsiniz. Tabii bunu yapmak isteyen arkadaşlara da saygımız var. Ama onun da gerçekten çok zorlukları var. Bu bir seçim. Ben tamamen doğaya yerleşecek olsaydım tabii ki şartlarımın ilk önce ayarlanmasını isterdim. Yani nasıl diyeyim arkadaşlar? Çocukların okulu olsun, benim işim olsun, bir şehir hayatında sağladığım bir düzen var. Bu düzeni bozmak çok zor. Ama bazı arkadaşlarımız bunu göze alabilir ve ben artık buradan çıkıyorum yola diyebilir ve gerçekten yaşamak istediği hayatı yaşayabilir. Bu kişiden kişiye değişiyor ama ben tamamıyla şehirden kopmadım arkadaşlar. Hafta sonları buraya gelip burada kendime özel saatler geçirmek, burada tabiatın içerisinde bulunmak ve hele bahar aylarında, yaz aylarında burası bir başka oluyor arkadaşlar. Şu an kış aylarındayız gördüğünüz gibi. Yani ağaçların yapraklarını döktüğü bir mevsim. Sonuçta kış mevsimindeyiz ama buna rağmen gerçekten doğa harika. İnsanların buraya dokunması ve buralarda gezinmesi gerçekten harika bir şey. Onun için arkadaşlar bu kararı verdiğiniz zaman ben kesinlikle şehirden çıkıp bir köy evinde ya işte bağ evinde doğada yaşamak istiyorum dediğiniz zaman o zor şartları kabul etmeniz lazım. Mesela odun keseceksiniz, odun kıracaksınız. Hani belki hazır odun getirirsiniz, yaparsınız. Sobayı yakacaksınız, ısınmaya çalışacaksınız. Tamam, birçok şey, alternatif şeyler var. Mesela elektrik sobası kullanırsınız. İşte değişik ısınma sistemleri var. Onları kurdurabilirsiniz. Gene o hayatı yaşarsınız ama muhakkak ki şehirdeki kadar kolay olmayacak arkadaşlar. Bunu göze almanız lazım. Ve onun için bu videoyu da çekerken şunları düşündüm. Böyle düşünen arkadaşlar varsa gerçekten aslında tavsiye ederim arkadaşlar. Yani sizlere gerçekten doğada yaşamayı tavsiye ederim. Doğa gerçekten sizleri çağırıyor ve harika arkadaşlar. Yani buraya geldiğimiz zaman anlayacaksınız, yaşamanız lazım. Çünkü birçok sorunu, birçok sıkıntıyı unutuyorsunuz. Elinize bir çay bardağını aldığınız zaman yaptığınız bütün işler, yorulmanız bir anda geçiveriyor. Ve o bütün yorgunluğunuzu o çayla atabiliyorsunuz. Ve akşam olduğunda o sobanın yanında oturmak insanlara ayrı bir huzur veriyor, ayrı bir keyif veriyor. Tabii ki buraya geldiğimde ben kendi işlerimle ilgili de düşündüğüm oluyor. Tasarımlarım oluyor, çalışmalarım oluyor. Bana o açıdan da faydalı. Geldiğim zaman böyle çok temiz bir hava ve aynı zamanda gerçekten rahat düşünebiliyorum. Sorunlarımı bir kenara atabiliyorum. Bu oksijeni içime çektiğim zaman aklıma daha güzel fikirler geliyor. Yani bu benim açımdan bir ilaç gibi. Tabii herkes için farklı düşünülebilir. İnsanlar buraya gelip aileleriyle vakit geçirip çok güzel anlar yaşayabilirler. Güzel anılar bırakabilirler çocuklarına. Bunu yaparken de büyük keyif alacaklar. Ama ilk önce dediğim gibi her şeyin başı sevgi. Sevmediğiniz takdirde hiçbir şeyden keyif almazsınız. Yani ben doğaya gideyim, <laughs> doğanın içerisine geldiğim zaman çok mutlu olacağım demek değil. Arkadaşlar ilk önce mutluluk sizin içinizde olması lazım. Yani onu her yere taşıyabilirsiniz. Doğaya da taşıyabilirsiniz, bir apartman dairesine taşıyabilirsiniz. Her yere mutluluğunuzu taşıyabilirsiniz. Yeter ki sizin kendi mutlu olduğunuz yeri keşfetmeniz önemli olan. Ben burada küçük bir yer, geldiğim yer arkadaşlar. Mutlu olduğumu hissediyorum buraya geldiğimde. Gerçekten huzurluyum. Tabii şehirdeki hayatımda da mutluyum ama buraya geldiğim zaman birçok sıkıntıyı, birçok o hayatın içerisinde yaşadığım telaşı, problemleri bir kenara koyabiliyorum. Onlar üzerinde çözüm yolları bulabiliyorum. Doğa insanı çok dingin tutuyor arkadaşlar. Ve onun için buraya geldiğim zaman yaptığım işlerden de keyif alıyorum. İlk önce arkadaşlar yaptığınız işlerden keyif almadığınız takdirde yani istediğiniz kadar gelin, doğanın içerisinde bulunun. Belli bir zaman sonra o zorluklar sizi yormaya başlayacak. İlk geldiğiniz zamanlarda onun güzelliklerini yaşadığınızı zannedeceksiniz ama eğer ki o tahammül etme gücünüz yoksa arkadaşlar belli bir zaman sonra o zorluklar sizi boğmaya başlıyor. Ama dediğim gibi bunların üstesinden gelmek çok kolay. Sadece yapmanız gereken arkadaşlar belki yakınınızda, belki çevrenizde böyle küçük bir arazi araştırmanız gerekiyor. Belki sizin büyüklerinize ait bir Köy evi varsa, bir toprağı varsa oraya küçük bir prefabrik konteynerlar var, bungalov evler var. Onlardan koyabilirsiniz. Zaten bu evleri yaptığınızda orası sizin yaşam biçimi olmak zorunda değil arkadaşlar. Geldiğiniz zaman orada ihtiyaçlarınızı karşılayabilmeniz yeterli. Orada çok fazla şehir hayatında apartmanlarda olduğu kadar eşyaya da ihtiyacınız yok bence. Tabii ben bunu şehir hayatı ve köy hayatı yaşamak isteyenler için tavsiye ediyorum. Tamamen yerleşmek isteyenler ve düzenini değiştirmek isteyenlerin daha farklı arayışlara girmesi lazım. Belki şehire daha yakın, teknoloji olarak uzak olmayan, ısınma problemi olmayan, işlerine daha yakın yerler araştırabilirler. Ama ben böyle bir yere geldiğimde gerçekten benim için yeterli dedim. Beni tatmin ediyor böyle bir yer. Gerçekten burada huzur buluyorum. Ve birçok elimden gelmeyen birçok şeyi de burada öğrendim. Deneme yanılma yoluyla hepsini yapıyorsunuz arkadaşlar. Ben sizlere tavsiye ediyorum. İleriki programlarda yani kanalımda farklı kişileri ağırlamak istiyorum. Buna gönül veren insanlarla buluşmak istiyorum. Onlarla ilgili bir program yapmak istiyorum. Onların yaşadığı güzellikleri paylaşmak istiyorum sizlerle. Doğadaki bu doğal hayatı, aynı zamanda beslenme şekillerini, işte insanların köy hayatında neler yediler, neler içiyorlar ve bunların artık bizim hayatımızda ne kadar önemli bir yere sahip olduğunu şehirde göreceksiniz. Birçok yerde doğal ürünler satan yerler çıkmaya başladı. Gerçekten insanlar hep doğal ürün aramaya başladılar arkadaşlar, farkındaysanız. Yıllar öncesinde böyle bir problemimiz yoktu. Hemen hemen ürünlerimiz doğaldı ama şimdi artık mumla arıyoruz. Doğal ürünleri bulmak için her şeyi deniyoruz. Falan köyde falan yoğurt yapıyor, falan köyden işte elma getirdik, falan yerden hurma getirdik, yumurta getirdik, köy yumurtası getirdik. Herkes bu soruları soruyor. Çünkü insanlar artık o hayatı özlemeye başladılar. Tekrardan bir eskiye dönüş başladı insanlarda. Gençlerde bile bunu hissedebiliyorum çünkü yeni yeni yapılar da yaptırarak küçük karavan hayatları başladı. İşte kimileri küçük bungalov evler yapmaya başladı. Otellere ilgi arttı. Bu bungalov otel olan yerlere. Kış turizmi birazcık ilgi arttı. Bunların hepsi arkadaşlar gerçekten doğaya olan özlemle ilgili. Ve zamanla bunun daha da artacağına inanıyorum. Çünkü o şehir hayatından kaçan insanların hepsi gerçekten böyle bir doğa özlemiyle yanıp tutuşuyor. Ama tabii imkanı olan ve olmayanlar var arkadaşlar. Onlar için de dediğim gibi herkesin kendi bütçesine uygun yerler var. İmkanlarını birazcık zorlayabilirler. Yakınları olabilir kendilerinin. Onlara küçük bir ev yaptırıp orada bu hayatı yaşayabilirler. Arkadaşlar gerçekten insan istedikten sonra Yapamayacağı şey yoktur. Yeter ki sevdiği şeyleri yapmak istesin ve bunu arzulasın arkadaşlar. Kesinlikle yapamayacağı bir şey yok. Bizler de arkadaşlar dediğim gibi bu köye tek başıma geldiğim de oluyor. Ailemle geliyorum. Çok güzel bir vakit geçiriyoruz arkadaşlar. Burada ben birçok imkanların olduğunu düşünüyorum. Çok büyük betonarme yapıları, yani lüks yapıları sevmiyorum. Çünkü doğal olmasından yanayım. Tabiatı da çok fazla bozmamaya çalışıyorum. Yani kendim mesela bazı şeyleri yapıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bunları kütükleri keserek kendim böyle bir çim alan yaptım. Peyzajını ben kendim yapmaya çalıştım. Şu çitleri ben boyadım. Ya kendim elimden geldiği kadar kendim güzelleştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Onun için ben bunları yaparken arkadaşlar gerçekten büyük keyif alıyorum. Ve bunu yaparken de arkadaşlar gerçekten sizlere de tavsiye ediyorum. Sizlere de tavsiye ediyorum. Böyle bir güzelliği yaşamanızı istiyorum. Onun için bundan sonraki videolarımda da yine sizlerle beraber bu videolarıma devam edeceğim arkadaşlar. Bu ilk videom YouTube kanalındaki Mehmet Uçar'la Gönlüm Doğada. Umarım ki sizler de bu videoları izleyerek bundan bir keyif alırsınız ve daha sonraki zamanlarda belki de kim bilir sizler de böyle bir yer aldığınız zaman sizlerle de buluşma şansımız olur. Doğa severlerle ve bundan da büyük mutluluk duyarım. Bir kişiye bile bu doğanın içerisine çekmek, doğadaki bu güzellikleri anlatmak ve onları kazandırabilmek doğaya beni çok mutlu eder arkadaşlar.